Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz yakışıklı oyuncularımızdan biri olan Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan muhteşem bir videonu, muhteşem bir paylaşımı sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Başarılı oyuncumuzun en güzel ve en özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın arkadaşlar.